Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde uygun fiyatlı 01 villa tanıtmaya geldim size. Mantıklı bir villa tanıtmaya geldim. Ben uygun fiyatlı bir villa istiyorum. Sıfır olsun, havuzlu olsun, müstakil olsun diyorsanız kesinlikle kaçırmayın burayı. Fiyatı çok uygun. 12 milyon TL. 4+1 havuzlu 250 metrekare arsa içerisinde müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Ayrı mutfak, işçiliği, kalitesi gerçekten çok güzel. Genelde ben komple bütün iş bittikten sonra tanıtıyorum evleri biliyorsunuz ama burada işte kapı takılacak, peyzajda eksik var, havuz kısmı açılacak. Bunlar tabii biraz zaman alan prosedürler arkadaşlar. Bir 10-15 gün süresi var buranın. 10-15 gün içerisinde hazır olacak ama ben fiyatı duyunca şu an kaçırmanızı istemedim. Bir an önce görün istedim arkadaşlar. Çünkü çok hızlı satılacak bir ev. Fiyatımız 12 milyon. Aynı evin 3+1 olanı var 11 milyon TL. O da hemen yan tarafımızda. İkisine de bakabilirsiniz. Ayrı mutfak ikisi de, biri 3+1, biri 4+1. Biz şu an 4+1 geziyoruz. Araç park yerimiz, havuzun zaten olduğu yer belli arkadaşlar. Bu komple kalkacak. Havuzun seramikleri falan yapılacak. Sonrasında peyzaj yapılacak. Komple güzel bir peyzaj yapılacak. Ardından ev teslim edilecek. Tabi giriş kapısı takılacak. Başka da ufak tefek böyle eksikler var. Onlar da halledilecek ve teslim edilecek. Ev gerçekten çok güzel. Peyzaj çalışması hatta başlamış. Ağaçları dikmişler ama tabi o bahçe düzenlemesine henüz girmemişler. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Apollon Tapınağı'na yakınız. Markete, restoranta yakınız. Güzel bir villa sahibi olmak istiyorsanız bence fırsatı değerlendirin. Bak burada kumkuat ağacımız var. Kumkuat Akbük'te yetişmiyor. Ben diktim bahçeye, yetişmiyor ama tadına falan bayılıyorum. Özellikle Yeşiltepe'de çok güzel büyüyor. Mehmet abinin bir evi var biliyorsunuz. Çoğunuz o ev arkadaşlar böyle iki tane 1+1 bir 4+1 villa. Onun bahçesinde muhteşem bir kumkuat ağacı var. Tadı da çok güzel. Ev gerçekten güzel. Şık bir villa gezeceğiz. Fiyatımız da gayet makul. Bence fırsatları da değerlendirmek lazım. Yan tarafta da güzel bir bahçe alanımız var ama dediğim gibi henüz eksikler bitmemiş. Taş duvar yapılmış. Üstlerine yine çok güzel bir korkuluk yapılmış. 12 milyona böyle bir ev bulmak artık hayal. Gerçekten hayal. Bitişik nizam villalar satıyorlar. Köşe konumdayız ayrıca değil mi? Bir de köşeyi söylemeyi unuttuk. Şöyle tekrar köşeye kadar gidelim o zaman köşe demişken. Bir gösterelim oradan. Çünkü geniş bir peyzaj alanımız var. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. İsterseniz çim de yaptırabiliriz. Ama bence hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Birkaç tane domates, biber, bir tane zeytin ağacı mesela muhteşem olacaktır. Ev güzel arkadaşlar. Havuzumuz da açılacak. Kapımız takılacak. Araç park yerimiz de burası. Dediğim gibi 4+1. Hemen hızlıca evin içerisine de bakalım. Şu an elektrik yok bölgede ama hemen şöyle hızlıca gösterelim. Yani bakım çalışmasından dolayı yok elektrik. Yoksa <laughs> normalde var. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ben bir şey söyleyince hemen oradan ya nasıl olmaz falan diyorlar. Öyle değil. Gayet güzel bir girişimiz var. Bakın girişte salon mutfağa girmiyorsunuz. Direkt bir antreye giriyorsunuz. Geniş bir kullanım alanı var arkadaşlar. Sol tarafımda salon, sağ tarafımda da mutfak kısmı var. İlk önce salon kısmına bir bakalım mı?
Çok da güzel bir salonumuz var. 60'a 120 seramik. Gayet geniş bir sürgülü pencere bırakılmış. Karşıda iki tane sabit pencere. LED aydınlatmalar, arada da spot aydınlatmalar mevcut. Dediğim gibi gayet geniş, güzel, güneş alan bir ev arkadaşlar. Ve fiyat da 12 milyon. Pazarlığı da var. Şimdi 4+1 villa, 01 villayı herhangi bir mahallede bu fiyatlara bulma ihtimalimiz yok. Burası merkezi bir mahalle, 01 villa. Bence yetişen alır. Kapıların renkleri falan çok hoş olmuş. Gayet geniş, güzel bir salona sahipsiniz. Devam edelim. Şu alanı bir tekrar gösterelim bak. Şimdi vestiyer, dresuar istediğiniz gibi sığdırabilirsiniz bu alana. Girişte zaten sol taraf bence kesinlikle vestiyer yeri. Merdiven altı lavabomuz ama bak kapı falan değmiyor, görüyor musun? Çok geniş tutmuşlar. Yani merdivenin kalıbını kim yaptıysa harika olmuş. Serelin gömme rezervuarı var. Gayet geniş güzel bir lavabomuz var. Karanlık mı çıkıyor? Güzel mi?
Bu değişecek.
Bu mu değişecek? Yakışmamış zaten bu buraya, değil mi?
Büyü geliyor.
Büyük. Biraz daha, bir tık daha büyüğü geliyormuş. Hemen arkadan da bilgiler geliyor. Devam edelim. Bak çok hoşuma gitti. Özellikle şu mutfak. Mutfak dolap rengi, kalitesi gerçekten çok hoşuma gitti. Yani 30 milyonluk villalarda şu kaliteyi bulamıyoruz. Gidiyoruz böyle basit basit ürünler kullanıyorlar. Bakın burada 12 milyona sizin böyle bir eviniz olacak arkadaşlar. Yiğidi öldür hakkını yeme. Gerçekten çok güzel ev yapmışlar. Harika bir tezgahımız var. Burada yine füme cam kullanmışlar. Gayet de şık duruyor. Bak köşeleri falan o kadar iyi değerlendirmişler. Görüyor musun? Yani şu kapının açılma payını falan bırakmışlar. Çok güzel olmuş burası. Şu kısım çok güzel olmuş. Artı priz sayısı da oldukça güzel. Buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Şuraya da küçük bir masa yerleştirilebilir istenirse. Füme renkte, kül grisi renginde dolap kapaklarımız var. Bakar mısın? İşte şunları mesela göremiyoruz. Tek tek dolap görüyoruz ama burada her şey birinci sınıf ve malzeme kalitesi çok güzel. Malzeme kalitesi gerçekten güzel. Yani şuraya da aynı dolap renginden şöyle bir vestiyer yapsak muhteşem olur. Devam edelim. Çıkalım yukarıya doğru. 4+1 villa geziyoruz. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Yukarıda da gayet geniş güzel bir antremiz var arkadaşlar. Burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Biraz karanlık çıkabilir burası. Karşılıklı ikişer tane odamız var. İlk önce hemen şu iki odaya bakıp sonra diğer odalara bakarız. Balkon da diğer tarafta, oraya da bakarız. Gayet geniş güzel bir oda arkadaşlar. Burası çocuk odası. Diğer odalardan bir tık daha küçük bir oda. Yine çift kişilik bir yatak sığabilecek kadar ölçüler netleşmiş ve yerini hazırlamışlar. Artı dolabı da böyle alabiliriz. Gayet de güzel olur. Tavan yüksekliği çok iyi. Zeminde laminat kullanmışlar. Odaların tamamı laminat. Ortak kullanım alanlarda seramik yapılmış.
Ama kapı renklerini sevdim. Gerçekten çok güzel. Devam edelim. Burada bir odamız daha var. Yine boydan cam kullanmışlar. Fransız balkon tarzında. Yatak, dolap rahatlıkla sığabilecek bir alana da sahipsiniz. Şimdi bu iki oda diğer iki odadan bir tık küçük arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. Yani diğer odalar böyle değil. Metrekareye baktığınızda diğerleri çok daha geniş. Hemen gösterelim. Şu banyo lavaboya bir bakalım. Sonrasında diğer odaları gösterelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Geniş bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesinin yeri burada. Kurutma makinesi üstüne koyabilirsiniz. Duşakabin köşeye alınmış. Gayet güzel bir duşakabinimiz var. Hemen markalar okuyacağım. ECA marka musluklar. Serel marka gömme rezervuarlar kullanılmış. Gayet şık. Devam edelim. Şu ebeveyn banyolu odaya bir bakalım. Şimdi odaya girişte direkt hemen sol tarafta banyo lavabomuz var. Güzel bir banyo lavabo. İki kişi için de gayet geniş. Yarım cam da kullanılmış ama böyle boydan yapmışlar. Artık siz bu şekilde kullanırsınız. Ya da ilerleyen zamanda şu camı söktürürsünüz. Yarım cam olarak da kalır bu. Devamında da gayet geniş güzel bir odaya sahipsiniz. Şık bir odaya sahipsiniz. Artı doğu tarafına baktığı için güneş ilk buraya vuruyor. Sonradan batı tarafında da arka odalar güneş alıyor. Yani güzel. Havuzun da sürekli, yani sadece mesela 2'ye kadar falan güneş alması gerekiyor. Bence güzel bir yere yerleştirmişler havuzu. Havuz akşama kadar güneş alırsa sıkıntı. Neden? Çünkü akşam üzeri böyle bir havuza gireyim derseniz arkadaşlar gölge arıyorsunuz sağda solda. Şemsiye falan açmanız gerekiyor. Nereden biliyorum? Kendi evimden biliyorum. Çünkü böyle sabah bir kalkıyor, yan tarafa yerleştirdik ya biz havuzu. Akşama kadar güneş. Mecburen havuzun üstüne şemsiye açıyoruz gölge olsun diye. Gayet geniş güzel bir oda da burada var. Bakın iki odamız çok geniş. Diğer iki odada yine yatak dolap sığdırabileceğiniz bir alanınız var ama bunlardan bir tık daha küçük. Gayet geniş. Yatağı böyle sığdırsak şöyle küçük bir dolap buraya ekleriz. Karşıya da yine bir dolap ekleriz ya da sol tarafa çok da güzel olur. Ya da yatağı böyle koyup karşı komple dolap ve hatta ortaya da bir televizyon ünitesi ve bir tane de makyaj masası rahatlıkla eklenebilir. Tavan yüksekliği de dediğim gibi gayet güzel. Gelelim balkona. Şimdi burada iki tane villamız var arkadaşlar. Tekrarlıyorum. İki tane villamız var. Bir tanesi 3+1, bu da 4+1. 3+1'in fiyatı 11 milyon TL. 4+1'in fiyatı 12 milyon TL. Sıfır villa, bahçe eksiksiz yapılıp teslim edilecek. Bu şekilde almayacaksınız. Bütün eksikler yapılacak ve öyle teslim alacaksınız. Fiyatta baktığınızda şu bölgede, şu dönemde gerçekten uygun fiyatlı. Uygun fiyatlı olduğu için de biraz aceleci davrandık ki böyle eksikler varken bile tanıtalım. Siz de bunu görün istedik. Çünkü bu eksikler 10-15 gün içerisinde hazırlanmış olacak ama bu villa 10-15 gün içerisinde bence satılır arkadaşlar. Gerçekten satılır.
Villa almaya gelen herkes burayı kesinlikle alır, kaçırmaz diye düşünüyorum. Çünkü bölge çok güzel, yer çok güzel. Baktığınızda zaten villalardan oluşan bölgedeyiz. Hemen caddeye çok yakınız. Market, restoran dibimizde. Apollon Tapınağı çok yakınımızda. Gayet güzel şık bir villa gezdik. Dediğim gibi fiyatımız 12 milyon. Pazarlığımız var. 3 artı 1'de 11 milyon yine pazarlığımız var. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.